Malum ülkemizde de Avrupa Birliği'ne paralel olarak yeni bir e, G S R iki adı verilen ya da Genel Emniyet Regülasyonu adını verdiğimiz bir regülasyon yayınlandı. E, ama bizim aracımızda yeni Actros L'de aslında regülasyonun gerekliliklerinin ötesinde bir takım özellikler sunuyoruz. Biraz onlara değinmek istiyorum.
Lütfen.
En önemli özelliğimiz A B A altı Active Brake Assist, aktif fren sistemi altı adını verdiğimiz e, yeni teknolojik özelliğimiz. E, aslında bir önceki nesilde de çığır açan bir özellikti. Çünkü ağır vasıta grubunda ilk defa yayalara ve bisikletlilere e, duyarlı ve otomatik frenleme yapabilen e, bir aktif fren sistemi kullanmaya başlamıştık. A B A altıda bunu biraz daha geliştirmiş olduk. Artık aracımız altmış kilometre bölü saat hıza kadar ki e, süratlerde önüne bir yaya çıktığında veya bir bisikletli çıktığında aynı e, yönde gidiyor olsun veya karşıdan karşıya geçiyor olsun. Eğer şoför bir tepki vermezse önce bir uyarı, arkasından da bir tam frenleme yaparak olası kazaların önüne geçebiliyor. Çok önemli bir özellik. Ağır vasıtalarda şoförler e, yüksekte oturdukları için görüş alanları binek araçlara göre daha kısıtlı ister istemez.
Doğru.
E, ama bu teknolojik özellikler aslında tüm bunları bertaraf ediyor diyebilirim. Radar sayılarımız veya e, sensörlerimizde de artış var. Hem bu bölgede görüyoruz hem de e, yine çamurluk bölgesinde eklenen ilave radarlarla ön taraftakine ek olarak e, artık çoklu şerit izleme e, imkanını getiriyor.
Ön taraftakine ek olarak.
Bu ne demek? Yani araç sadece e, güzergahındaki şeritin içerisinde duran, hareket eden, e, yavaşlayan cisimlere veya yayalara değil, aynı zamanda sağ ve soldaki şeritleri de izleyerek ani şerit değiştirmelerinde geçeceğiniz şeritte bir engel sizi karşılıyorsa o anda da e, tepki vererek olası kazaların önüne geçebiliyor. Bir üçüncü özelliği de yüksek yarıçaplı e, virajlarda, özellikle otoban kullanımlarında e, ilerleyen e, süreçte duran bir trafik varsa yine bunu algılayarak, yani sadece düz bir e, düzlemde değil, e, virajın sonundaki e, duran trafiği de algılayarak yine aracı yavaşlatmaya imkan sağlıyor. Dolayısıyla şoföre destek olan çok önemli bir e, güvenlik donanımı, regülasyon gerekliliklerinde oldukça ötesinde fonksiyonlar.
Evet. Mesela otomobil için konuşuyoruz ama otomobil Türkiye'de yılda on dört bin on beş bin kilometre gibi bir ortalama kullanım kilometresi var.
Evet.
Bu araçlar herhalde yüz kırk yüz elli bin kilometre yapıyor.
Doğru.
Yani en az var, var.
iki yüz ellileri gören müşterilerimiz dahi var.
Ha, yani dolayısıyla bu güvenlik önlemleri e, bir o kadar daha önemli bu tip araçlarda.
Ortalamaları dediğiniz gibi yüz elliler. Aynen öyle. Bir yeni özelliğimiz de aktif kör nokta asistanı iki. Yine bir önceki nesline göre de hem de regülasyon gerekliliklerinin ötesinde bir takım özellikler sunuyor.
E, aslında regülasyonun ön, e, öngördüğü sadece aracın sağ tarafında e, otuz kilometre bölü saat hıza kadarki e, süratlerde e, bir uyarı mekanizması. Yani orada bir başka e, hareketli cisim, araç var ise e, sadece içeride bir uyarı yapılmasını öngörüyor. Bizim aracımızda ise bu doksan kilometre bölü saat hıza kadar hem aracın sağında hem solunda e, bu uyarıları e, şoföre yapıyor. İlave olarak aracın sağ tarafında yirmi kilometre bölü saat hıza kadarki süratlerde, özellikle kırmızı ışıktan kalkışlarda diyelim, eğer şoför oradaki bir e, yayayı, bisikletliyi ve aracı fark etmezse sağa doğru manevra yapmaya başladığında araç kendi kendine yine otomatik fren yaparak olası bir kazanın önüne geçiyor. Yine ağır vasıtalarda, özellikle şehir içi kullanımlarda, e, kırmızı ışıklarda veya kalkış anlarında e, zaman zaman istenmese de yaşanabilen e, kazalardan bir tanesinin de önüne geçmek için çok önemli e, özelliklerden bir tanesi daha.
Tabii.